Tevbe kapısı açıktır. Can boğazdan gargara haline gelmedikçe hiç ümidi kesmesin. Ümitsizlik kapısı değildir bu kapı. Allah'ın kapısı bu kapı. Ama kasıtlı bilerek böyle Allah'la dalga geçer, alay eder gibi yaklaşımlar tehlike getirir. Öyle değil de hakikaten düşmez kalkmaz nefsine uyar. Hakikaten düşer, hakikaten günah yapar. Sonra bir daha tövbe eder. Sonra çünkü hadis-i şerif diyor ki her müminin alışkanlık haline getirdiği bir günahı var. Bu zaman zaman nükseder. Her müminin nükseder.
Zaman zaman nükseder.
Kafaya vurur gelir yani o. Çok günahkarsınız, çok. Ve hayrul hattâin, çok günahkarların en hayırlıları kimdir? Ettevvâbun, çok tövbe edenler.
Çok tövbe edenler.
Şimdi demek ki günahsızlık teklif edilmiyor. Keşke olsa. Ama olmayacak bir şey de Allah kuluna yüklemez. Ve hatta ne buyuruyor? Siz günahsız olsanız, levlem tüznibu, hiç günah yapmasanız, lezeheballâhu bikum, Allah sizi siler süpürür götürür. Niye? Allah'ın Gafur ismi, Tevvab ismi, Gaffar ismi, Rahim ismi boşa düşüyor. Neden? Adam hiç günah işlemiyor, tevbe etmesi lazım değil. Allah kimi affedecek? Ya ben kimi affedeceğim buyuruyor. Bunun sonra pişman olurlar, af isterler, feğfiralehum. Allah da mağfiret eder. Allah da der ki Gafur, Gaffar, Rahim, Tevvab isimlerim tecelli etti buyuruyor.
Evet.
Onun için kulda günahsızlık esas değil. Hasenat var, iyi taraf, seyyiat var. Ki iki kefe var.
Hı hı.
Bir hasenesi, sevabı fazla gelene cennet vaat ediyor. Bir fazlaya.
Rabbim cümlemizi nasip etsin.
Kur'an bu, Kur'an. Femen sekulet mevazinu. Ağır neyle gelir? Birle bile gelir. Öylâkûm müflihûn. Felah ne demek? Kurtulur, cehenneme girmez. Bir hasene, tek. Onun için yalvarıyoruz mübarek günler, geceler.